Niye? Orada yok mu?
Bu var mı? Yok.
Orada? Nereye?
Ben okuyamadım.
Orada yok mu?
Çekmeceye bak bir gün. Çekmecede var mı?
Yok.
Yok mu?
Yok olmuş.
Koka. Koka.
Toka mı varmış? Yok annem, o toka değil. Şu dolaba bak.
Yok yerde. Bu mu?
Hı hı.
Bitti bitti.
O bitti mi? Şurada. Şu kocaman yere bak bir.
Burada kocaman yok. Bu yok.
Burada da yok. Hiçbir şey kalmamış ya.
Bu yok. Bu yok. Bu yok.
Hepsi burada. Kutuda.
Ya bakamadım.
Ben de bakamadım. Hepsi kapalı.
Nerede kaldı? Bu yok. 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 Hepsi bu yok. Ben istemiyorum buradan.
Orayı da kapat. Orayı da kapat.
Yapamam da var. Bak yapamadım. Yakamıyorum. Olmaz. Yakamadım. Ya kapatmadım. Kapatmadım. Kapatmadım baba. Açık mı? Açık mı? Oldu baba. Bakayım baba. Bakayım. Bakayım baba. Bakayım. Bakayım. Bakayım bakamadım.
Dur bakacağım.
Bakamadım.
Önce bak.
Bakayım. Bakayım, bakayım, bakayım.
Miray. Bay bay yap.
Baba. Buraya gideceğim.